Gökyüzünde yükselen yeni bir güç. Avrupa'nın kartalı Eurofighter Typhoon en ileri teknolojiyle doğuyor. Dengesiz aerodinamiğin kudreti süpersonik supercruise ile buluşuyor. Kanat delta konfigürasyonunun keskin dönüşleri adeta yer çekimine meydan okuyor. Askeri zirvenin, dijital devrimin, müttefik işbirliğinin destanı. Ve şimdi Türk Hava Kuvvetleri göklerine bu efsaneyi taşıyor. Türkiye'de Eurofighter Typhoon'un gücünü ve esnek silah sistemlerini envanterine ekleyerek hava üstünlüğünde çığır açacak. Hazır olun. Eurofighter Typhoon, gücün Avrupa yansıması. Gökyüzünde buluşuyoruz. Avrupa'nın göklerinde süpersonik hızlarla uçan, inanılmaz manevra kabiliyetiyle pilotunu zorlayan bir savaş uçağı Eurofighter Typhoon. Ama bu sadece bir makine değil. Politik ayrılıkların, teknolojik sıçramaların ve Avrupa'nın ortak savunma vizyonunun hikayesi. İngiltere, Almanya, İtalya ve İspanya'nın ortak projesi olarak başlayan Typhoon, başta Fransa'nın da yer aldığı geleceğin Avrupalı savaş uçağı programından ayrıldı. Fransa kendi yoluna Dassault Rafale ile devam ederken bu kopuş Typhoon'un bugünkü şekline kavuşmasını sağladı. Typhoon'un en büyük gücü çevikliği. Canard adı verilen ön kanatları ve dijital fly-by-wire kontrol sistemi sayesinde çok keskin dönüşler yapabiliyor. Havadaki en son teknoloji hava-hava füzeleriyle donatıldı. Uzun menzilde Meteor, yakın muharebede Iris-T gibi sistemler onu her rakibe karşı güçlü kılıyor. Libya'dan IŞİD'e kadar farklı görevlerde test edilen Typhoon, yazılım ve silah güncellemeleriyle sürekli gelişti. Yerini alacak yeni Tempest projesi şimdiden konuşulsa da Typhoon bugün hala Avrupa'nın göklerdeki şampiyonu. Avrupa göklerinde süpersonik hızlarla süzülen, inanılmaz manevra kabiliyetiyle pilotuna meydan okuyan bir savaş uçağı. Eurofighter Typhoon. Ama bu sadece bir makine hikayesi değil. Politik ayrılıkların, teknolojik sıçramaların ve Avrupa'nın ortak savunma vizyonunun öyküsü. bin dokuz yüz yetmişlerin sonu ve bin dokuz yüz seksenlerin başında Batı istihbaratı, Sovyet Su yirmi yedi Flanker ve MiG yirmi dokuz Fulcrum'la alarmdaydı. Mevcut avcılar bu yeni tehdide yetmezdi. İngiltere, Almanya, İtalya ve İspanya Avrupa Savaş Uçağı E C A girişimini başlattı. bin dokuz yüz seksen üçte Fransa'yı da katarak geleceğin Avrupalı Savaş Uçağı F E F A projesini kurdular. Ancak Fransa uçak gemisi operasyonuna uygun omni-rol bir tasarım isterken diğerleri saf hava üstünlüğü peşindeydi.
Motor tercihlerinden M seksen sekiz mi, E J iki yüz mü tasarım liderliğine kadar çatıştılar ve bin dokuz yüz seksen beşte Fransa çekilip Dassault Rafale'e yöneldi. Geri kalan dört ülke ise bin dokuz yüz seksen altıdaki deneysel uçak programı E A P ile Delta Kanar kanat ve dijital fly-by-wire sistemlerini test ederek Typhoon'un temelini attı. Sonuçta iki ayrı başarı doğdu. Rafale çok rollü ve gemi tabanlı, Eurofighter Typhoon ise hız, manevra ve itki ağırlık performansında ödünsüz bir hava üstünlüğü avcısı. Peki bu noktada sizce Avrupa için en kritik öncelik neydi? Menzil mi, hız mı yoksa çeviklik mi? Deneyimleriniz neler? Gelecekte Tempest gibi yeni proje gündeme geldiğinde hangi özellikler sizi en çok heyecanlandırır? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın. Typhoon düz ve dengeli uçmak yerine kasıtlı olarak dengesiz tasarlandı. Kaldırma merkezi ağırlık noktasının biraz önünde yer alıyor. Kendi haline bırakılsa baş aşağı takla atardı. İşte bu dengesizlik olağanüstü çevikliğin kaynağı. Bunu kontrol eden dört kanallı dijital fly-by-wire sistemi pilotun kumanda kolu hareketlerini saniyede binlerce kez küçük ayarlamalarla dengeliyor. Böylece pilot yapısal veya aerodinamik sınırları aşmadan en agresif manevraları bile güvenle yapabiliyor. Sizce bir avcı uçağında kaygısız kullanım özelliğinin en önemli getirisi ne olurdu? Typhoon'un ikonik Canard Delta gövdesi, geniş delta kanadın süpersonik hızda düşük sürtünme ve yüksek kaldırma sağlamasıyla, öne monte kanartlar ise düşük hızda ve keskin manevralarda kanadın havayı kaçırmasını engelleyen girdaplar oluşturmasıyla öne çıkıyor. Bu iki unsur birleşince normal bir uçağın stall'a girdiği hız ve açı değerlerinde bile Typhoon kontrolü koruyor. Sizce yüksek irtifa mı yoksa düşük hızdaki manevra yeteneği mi daha kritik? Motor olarak iki adet Eurojet E J iki yüz turbofan kullanılıyor. Hem hafif hem de güçlü bu motorlar itki ağırlık oranını müthiş yükseltiyor. Ancak asıl farkı yaratan Super Cruise yeteneği. Art yakıcı kullanmadan Mach bir virgül beşe kadar hız yapmak. Bu sayede Typhoon hedefe veya tehditten çok daha hızlı yaklaşabiliyor. Yakıt tasarrufuyla menzilini uzatıyor, kızılötesi füzelere karşı daha az ısı izi bırakıyor, füzelerine daha fazla enerji aktararak menzillerini artırıyor. Typhoon'un tek kişilik kokpiti gövdeye gömülü modern aviyonik sistemlerle donatıldı. Yaklaşık on altı metre uzunluğundaki ve on bir metre kanat açıklığındaki tasarımı yirmi üç buçuk ton kalkış ağırlığına kadar çıkabiliyor. iki adet Eurojet E J iki yüz motoru, her biri altmış kilo Newton kuru, doksan kilo Newton art yakıcı itki üretiyor. Bu sayede Mach ikinin üzerine çıkarken art yakıcı kullanmadan Mach bir buçukla uzun süre süper cruise yapabiliyor.
elli beş bin feet'e kadar tırmanabiliyor ve hem güdümlü füzeler hem de ek yakıt tankları için on üç ayrı askı noktasına sahip. Dahili yirmi yedi milimetre topu ise yakın muharebede son derece etkili. Bu özellikler içinde sizin için en kritik olan hangisi? Yüksek irtifa kabiliyeti, süper cruise hızı, manevra çevikliği yoksa çoklu silah taşıma kapasitesi? Yorumlarda paylaşın. Typhoon'un kokpiti tamamen dijital bir cam kokpit olarak tasarlandı. Geleneksel göstergeler yerine üç büyük tam renkli ekranda pilot, muharebe ve uçuş bilgilerinin tamamını kolayca takip edebiliyor. HOTAS, Hands-on Throttle and Stick kumandaları üzerindeki tuşlarla gaz kolu ve lövye üzerindeki tüm fonksiyonlar kontrol edilirken Direct Voice Input D V I sistemi sesli komutlarla radar modlarını değiştirme, silah seçme ve iletişim yönetimini mümkün kılıyor. Bu sayede pilot gözünü pencereden ve ellerini kumandadan ayırmadan en karmaşık görevleri bile güvenle yürütebiliyor. Typhoon'un CAPTOR-E A E S A radarı binlerce küçük verici alıcı modülle ışını elektronik olarak yönlendiriyor. Radar çanağı eğik plaka mekanizmayla yana doğru çevrilebildiği için burnun her iki yanında doksan dereceyi aşan geniş bir görüş alanı sağlanıyor. Bu özellik uzun menzilli hedef takibinde ve beaming manevralarında büyük taktik avantaj sunuyor. Düşman radarlarında neredeyse sabit kalırken bile füze güdümünü sürdürebilmek mümkün oluyor. Kaska monteli Striker iki ekranı ise entegre gece görüşü, tam renkli semboloji ve bak ve vur kabiliyetiyle durumsal farkındalığı en üst düzeye çıkarıyor. Kaskın vizörüne yansıyan görüntü sayesinde pilot hem gündüz hem gece operasyonlarda daha az ekipman yüküyle çalışabiliyor. Ayrıca kafa hareketlerini izleyen sistem pilotun sadece baktığı hedefe otomatik kilitlenmeyi sağlıyor. İsteğe bağlı üç D ses uyarıları da yaklaşan tehditleri yönsel olarak bildiriyor. Typhoon havadan havaya ve havadan karaya görevleri tek bir uçuşta birleştiren gerçek bir swing role uçağıdır. Uzun menzilde M B D A Meteor füzesi ayarlanabilir ramjet motoruyla Mach dört plus hızlara çıkarak neredeyse kaçışın imkansız olduğu bir etki alanı yaratır. Yüzlerce kilometre uzaktaki düşman hava savunmasının güvenli menzilinin ötesine fırlatılan Storm Shadow veya Taurus K P D üç yüz elli seyir füzeleri sertleştirilmiş hedefleri yüksek hassasiyette deler. Daha yakın mesafede G P S lazer güdümlü Paveway dört ve radar güdümlü Brimstone füzeleriyle hareketli veya kamufle hedeflere saniyeler içinde müdahale edilir. Tüm bu silahların yönlendirilmesi Litening V gibi gelişmiş hedefleme podları sayesinde yüksek çözünürlüklü görüntü ve lazer işaretleme ile sağlanır.
Böylece Typhoon tek bir görevde hem hava üstünlüğünü korur hem de karadaki kritik noktalara ani ve hassas saldırılar düzenler. Typhoon, gerçek dünyada çok rollü yeteneklerini ilk olarak iki bin on birde Libya'da Operasyon Ellami'de kanıtladı. Uçuşa yasak bölgeyi uygulayıp Paveway bombalarıyla yer hedeflerini vurdu. iki bin on dörtten günümüze süren Operasyon Şader'da ise Irak ve Suriye'de IŞİD'e karşı binlerce saldırıda Paveway ve Storm Shadow füzeleri kullanarak koalisyonun temel hava gücü oldu. iki bin on ikideki Red Flag tatbikatında Alman Tayfunlar yakın mesafe it dalaşına odaklanan kurallarda U S A F F yirmi iki Raptor'larına üstünlük sağladı. Bu sonuç Typhoon'un yüksek itki ağırlık oranı, aşırı çevikliği ve Striker kask nişangahıyla V M R çatışmalarında güçlü olduğunu gösterirken F yirmi ikinin uzun menzilli, gizlilik odaklı B V R avantajlarını gölgede bırakmıyor. Her tranş güncellemesiyle yetenekleri artan Typhoon, tranş birden başlayıp şimdi CAPTOR-E AESA radar ve yeni aviyoniklerle donatılmış tranş dörde uzanan bir gelişim çizgisi izliyor. Bu iki bin altmışa kadar sürecek uzun vadeli evrim programının parçası olarak uçağı sürekli modern tutmayı ve geleceğin altıncı nesil avcı uçaklarına köprü olmayı hedefliyor. Eurofighter Typhoon, Soğuk Savaş'ın sonlarındaki siyasi çekişmeden doğdu. Birlikte çalışmanın ve sınırları aşan mühendisliğin bir kanıtı olarak aerodinamik dengesizliğiyle inanılmaz çevikliğe, super cruise'uyla taktik üstünlüğe, ileri cam kokpit arayüzüyle pilot makine uyumuna ve ölümcül esnek cephaneliğiyle dördüncü nesil avcı uçaklarının zirvesine ulaştı. Bugün Avrupa'nın yanı sıra Türkiye'nin de envanterine giren Typhoon, geleceğin tehditlerine karşı evrimleşerek gökyüzünde hala hüküm süren güçlü bir kartal. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve Türkiye'nin bu gelişmiş uçağı envanterine katmasına dair düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.